İnanılmaz bir şey buldum. Squid Game 2 izle yaptığımda bu oyun çıkıyor. Ve bu oyunda amacımız karşıya bütün insanları geçirmek. Arası böyle gidenler oluyor. Ama ben bunu ilkinde yaptım. Sizinle de paylaşmak istedim. Bunu yayınlayacağım. Bu arada yani bu oyun yani strateji istiyor. Şak diye kafası döndürüyor. Ve eğer bu çarpı tuşu duyma tuşu, yuvarlak tuşu ise ilerleme tuşu. İkisine de aynı anda basamıyorsunuz. Adamlar çizgiden sonra yani yüzlerini eğer ekrana doğru dönerse onlar gitmiyor. Eğer normal çizgiye gelmesi rağmen eğer hareket ederse yüzünü çevirmeden biliyorsunuz elenir ve gördünüz işte gitti. Ve dikkat edin yani. Uzun da duyabiliyor. Mesela diyelim ki hadi geçti, ben bunu hareket... Sonra iki kişi kaldı. Gördünüz işte. Normalde aşağıdan bir tane şey inmesi lazım. Ben bunu şimdi 6 kişilermiş saydım. Ben bunu hemencecik bitireceğim. Size de göstereceğim o zamana kadar. Squid Game'de altta gördünüz. Ben bunu ilkini oynadığımda hepsini yaptım. De kafası şak diye çevirdiği için normaldeki diğer... Bu arada bu oyunun bir şeyi var. Arka arkaya geçerseniz öndeki kişi eğer vurulursa diyelim ki siz öndeki kişi siz eğer hareket ederseniz sizi algılar ama arkadaki onun arkasındaki kişi hareket ederse algılayamaz. Çünkü şu Shelly'nin menzili var ya, işte onun gibi. Her yeri falan göremiyor. Her yeri görseydi sıkıntı olurdu. Squid Game 2'deki kişiler çıkamazdı ve oyuncu bir numara yani oyuncu bir numara kalamay oyunu ikinci sezon resmi tanıtım fragmanı Netflix'te görebildiniz. Görüyorsunuzdur. Şimdi ben Ayşe'yle sizinle konuştuğum için
TV ya istisa.
Na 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 na.
Birisi geçti.
Tek attı.
Şimdi görüyorsunuz son 3 kişi git. 3 kişi karşıda. Gördüğünüz işte bu çıktı ve bunu yayınlayacağım. Diyelim ki bunu böyle tamamladınız ama yetin oynamak istiyorum yaparsanız böyle. Ve bu ben Squid Game 2 izle yaptım. Şu şeyde görüyorsunuzdur. İlk gördüğünüz adam şey oyunun kurucusu. İşte bu 400 001 numara aslında bu oyunun kurucusu. 156 numaradan da yaptığı için sizden anime şeyleri bekliyorum yani. Gönlü falan şu animeyi izle bu animeyi izle falan yap. Ama aklınızdan Demon Slayer, Jujutsu Kaisen ve Naruto hariç. Ben onları izleyeceğim. Onlar da orada. Başka hangisi izlesem diyorum.